Ondan sonra yapsaydım.
Diyor ya aynen.
Onu, ondan sonra çeksin, onu taksın öyle çeksin.
Çocuğun diyorsun yaşına ve güncel durumuna göre daha özel üretilmiş.
Evet. Kişiye özel başkanım.
Bunlar tekerlekli sandalyelerimiz. Bunlar akülü.
Bunlar aküller başkanım.
Evet. Sizi tebrik ediyorum gerçekten. Peki bunu alacak şahıs buna uygun olup olmadığını nereden bilir?
Kendisi geliyor, orada beğenip e, kendi bedenine göre uygun bir şekilde alıp gidiyor.
Evet. Gömleğiyle ha?
Evet.
Yani ihtiyaç önce talep ediliyor.
Önce talep ediliyor.
O ihtiyaçlar...
Onların talebi doğrultusunda biz tedarik edip sonra onlara ulaştırıyoruz.
Evet. Bunlar bu kartla gidip e, belirlenen yerel marketlerden ya da alışveriş e, alanlarından ama yerel olmasının altını çiziyoruz. Doğru mu? Ne var? Oo, kalemlikler. Evet, boya kalemlerimiz, pastel. Sonra boyama defterleri.
Kalem
Burada ne var?
defterleri.
Matematik.
Matematik defteri mi? Evet.
Önerimizi yapacak.
Peki. Benim yapacağım bir şey var mı?
Teşekkür ederim başkanım.
Peki ne? Çay şeker mi?
Çay şeker başkanım, masa örtüsü, bardak.
Evet. Evet.
Karıştırıcı.
Arkadaşlar emeğinize sağlık. Ne yapıyorsun Zeynep sen? Ha? Allah size kolaylık versin.
Amin. Çok sağ olun.
İnşallah.
Sizleri de başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol canım benim. Ne olursa bu çocuklarımız sizin için var.
Çok sağ olun.
Onlar. Mi bunu?
De o anlar. Zeynep teşekkür ederim. Hı de o anlar.
De bakayım ha.
Utanıyor şu anda.
Dedi dedi dedi.
Elle kullanıma giriyor. Şarj aleti burada zaten.
Hı hı.
Bunu buradan akülünü takabilirsiniz.
Biz bu şartlarda da yaşama, tutunmak ve direnmek noktasında olmalıyız.
Hı hı.
Var mı isteğin?
Yok.
Canım.
Sağ ol.
Haydi bakalım.
Teşekkür ederim.
Evet, bu yeni yıl hediyemiz.
Yarın
Bir tabletimiz. Uzaktan eğitim olur değil mi?
bir şey olursa beni ararsınız. Sorun haberleşiriz.
O zaman bu tablet iş görür. Şu açı doksan derece değil mi?
Bunları öğreneceksiniz. Sen büyük adam olacaksın. Anneyi de öyle koruyup kollayıp iyi yaşatacaksın. Tamam mı adam? Yolun açık olsun bakayım. Bir şey olursa haber veriyorsun. Şimdi bizim e, sosyal destek ekibimiz gerçekten de yani e, sizin de ifade ettiğiniz gibi rutin, bir rutin oluşturdu. Öncelikle ihtiyaç sahiplerini belirledik. Bugüne kadar e, Yenişehir'imizde çok büyük bir oranda, yani nüfusun büyük bir oranında e, ihtiyaç sahiplerini tespit edildi ve onlarla e, direkt temas halindeyiz. Hangi evde engelli var, hangi evde ihtiyaç e, sahibi yaşıyor noktasında arkadaşlarımızın tespitleriyle şimdi o evlerimize biz e, kendi evimiz gibi e, beslenmesinde, ondan sonra malzeme ihtiyacında, giyiminde, kuşamında destek oluyoruz. E, ve e, bu sadece işte bugünlük, işte yeni yıla özgü özel bir durum değil ama yeni yıla özgü biz bunu insanlara anlatma ve o e, köprüyü, yani dayanışma köprüsünü artırma noktasında bir e, çalışma yapmış oldu arkadaşlarımız. Genç, e, daha çocuk yaştaki e, bir engelli vatandaşımıza verilecek. Onlarınki çok daha korunaklı. E, hemen yanında da tekerlekli sandalyeler. Yine talep edilen giysi ve e, bebekler, çocuklarımızın beslenmesine katkı sunmak üzere öyle tablete, halk karta ve okul ihtiyaçları noktasında ihtiyaçlarını karşılayamayan ailelerimize ayrıca gıda ve birlikte yaşadığımız dostlarımıza yönelik böyle bir çalışmayı arkadaşlarım yapmış. Bu sadece ürün ihtiyacı, yiyecek ihtiyacı, giyecek ihtiyacının ötesinde uzmanlarımızın ailelerimize vermiş olduğu sosyopsikolojik destekler de bunun içerisindedir. Yani uzman desteği de veriyoruz ailelerimize. Dolayısıyla büyük bir aile olduğumuzu biliyoruz. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek e, talimatına, düsturuna yüzde yüz e, uyma noktasında bir çaba içerisindeyiz. E, samimiyetle, e, kalbimizin, vicdanımızın sesini dinleyerek gerçekten de bu hizmetleri yapmaya çalışıyoruz. Burada ben Yenişehir Belediye'mizde çalışan sosyal destek, sosyal hizmet ekibine ayrıyeten teşekkür ediyorum. Bu çalışmalar kolay olmuyor. Bu sürece katkı veren Yenişehirli hemşerilerim var. Onlara da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Daha da artırmamız lazım. O dayanışmayı Daha da geliştirmemiz gerekiyor. O dayanışmayı oluşturma, birbirimize destek olma süreçlerini devam ettireceğiz. Büyük bir ciddiyet ve samimiyetle çalışan bir ekibimiz var bu konuda. Onlara teşekkür ediyorum. Bugün Halk Kart işte rutin olarak altı yüz seksen beş kişiye ihtiyaç sahibi ve bu yasal koşulları olan o tespitler de yapıldı ve bugün o hesaplarına bu iki yüz T L'ler yatmış oluyor. Bunun dışında üniversiteyi kentimizden yeni kazanan çocuklarımıza, iki bin yirmi yirmi bir dönemi için kazanan çocuklarımızın hesaplarına bugün onların eğitim yardımları yattı. Kişi başına bin iki yüz T L olarak. Niye? iki bin yirmi yirmi bir biz pandemi olması ve çocuklarımızın okula gitmemesi nedeniyle dedik ki biz de öğrencilik yaptık. O para evde değil, bize e, gurbette lazım. Öğrencilik e, gerçekten o e, koşulların e, içinde lazım. E, şu anda hesaplarında, bugün itibariyle hesaplarında ve on beş Ocak'a kadar da e, iki bin yirmi bir yirmi iki döneminde e, üniversiteyi kazanan, e, dört yıllık okul kazanan Yenişehirli gençlerimize yüzde elli yüzde elli olarak iki taksitte de yatırmış olacağız. Onlara yedi yüz elli ve Nisan ayında bir yedi yüz elli daha yatmış olacak. Dolayısıyla onlara bir cep harçlığı, eğitimlerine bir destek noktasında bir çalışmamız olmuş oldu. Onların her zaman yanında olmamız gerekiyor. Yeni